Sevgili izleyicilerimiz, videomuza hoş geldiniz hepiniz. Bugün bu videoda size Ak Portföy'ün Büyüyen Şirketler Hisse Senedi Fonu, B U Y kodlu fonunu e, tanıtacağız. Konuklarım Ak Portföy Yatırım Fonları Pazarlama ve İş Geliştirme Bölüm Başkanı Ali Emrah Ustacı e, ve e, Ak Portföy Fon Yöneticisi Hakan Nazlı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk Serra Hanım.
E, Ali Bey, e, Ak Portföy e, hisse senedi e, fonları gamını genişletiyor. E, yirmiye yakın fonunuz vardı, bir yenisi eklendi.
Doğru.
Evet, e, bu e, çok yakın bir zamanda e, çıkartıldı, halka arz oldu diyelim. E, şimdi e, biz tabii e, bu ile ilgili izleyicilerimiz de e, çok e, merak ediyorlar birçok konuda, aslında bu videomuz da kendilerini aydınlatacak diye düşünüyorum ben. Özellikle de tabii fon yöneticimizin de burada olması bizim için, bu video için önemli, anlamlı. E, ben öncelikle e, sizden hani çok yeni olmasına rağmen biraz bu ile ilgili son rakamları almak istiyorum. Yatırımcı sayısı ne oldu, portföy büyüklüğü nereye geldi? E, biraz bunlardan bahseder misiniz?
Ee, Serra Hanım, özellikle davetiniz için çok teşekkür ediyoruz. Ee, fona yatırım yapan on binlerce tasarruf sahibine, on binlerce hanımefendi ve beyefendiye de ben Ak Portföy adına buradan teşekkürlerimi sunmak istiyorum öncelikle. E, yatırımcı sayımız neredeyse üç hafta gibi kısa bir sürede kırk iki bin seviyesine geldi. Fonun büyüklüğü e, bir milyar seviyesini aştı dün itibariyle, e, ki bir Ağustos'tan bahsediyorum. E, bu yönüyle fon açık ara yurt içi hisse senedi yatırımcı sayısı lideri oldu. Tabii işin bu şu tarafı önemli. Yani biz burada yatırım konuşuyoruz, tasarruf konuşuyoruz, para konuşuyoruz. Ya bu üç kelime yan yana geliyorsa bir sonraki kelime genellikle güven oluyor. Ee, Ak Portföy'de aslında bu liderliğin bu güvene borçlu. Bu güvene layık olmak bizim için çok önemli. O sebeple e, bu güvene nail olduğumuz için de tüm yatırımcılarımıza tekrar teşekkürlerimi sunmak istiyorum Ak Portföy adına.
E, tabii çok güzel gelişmeler aslında e, bu e, belki de e, piyasada bir boşluğu doldurdu. Yani çok ilgi olmasını da aslında buna da bağlayabiliriz diye düşünüyorum. E, şimdi sizin e, en başta da söylediğim gibi özellikle hisse senedi fonları tarafında yirmiye yakın fonunuz var. E, bunların işte e, Borsa İstanbul'a yatırım yapanları tarafında da bu gibi farklı temalarda fonlarınız var. E, yabancı hisse senedi tarafında işte Amerika'ya, Avrupa'ya yatırımlarınız var, alternatif enerjiye yatırımlarınız var gibi. E, dolayısıyla hani e, burada burası hani sizin güçlü kasınız e, gibi düşünüyorum. E, peki e, burada sizin e, genel olarak bu hisse senedi varlık sınıfına bakış açınız nedir?
Ee, Serra Hanım, tasarruf ülkemiz açısından çok önemli bir kavram. Bu short termism denen kısa vadecilik bunun en büyük düşmanlarından biri.
Temelde tasarruf, tüketim gibi kısa vadede daha çok haz veren bir olguyu ertelemeye dayanıyor. Yani bu haliyle aslında saygıyı hak eden bir şey. Tasarrufta malumunuz hedefimiz gelecekte daha yüksek bir satın alma gücüne kavuşmak. Dolayısıyla uzun vadeli bir şey olduğu kesin tasarruf. Hisse senetleri de çok temel, çok önemli bir varlık sınıfı. E, tasarruf portföyünün olmazsa olmazı. Özellikle bakın son iki yıl bize bunu daha net gösterdi. Özellikle son iki yılda e, tasarruf portföylerini, hisse senetlerini dahil etmeyenler ciddi bir getiri kaybına da e, maruz kaldılar. E, global literatürde biliyorsunuz hisse senedi yatırımının aslında üç temel yolu var. Bunlardan bir tanesi değer yatırımı, value investment dedikleri şey. Kısaca bu alırken kazanmak demek. Yani değerinin aslında olması gerekenin altında olduğunu düşündüğünüz bir şeye yatırım yapmak demek değer yatırımı. İkincisi büyüme yatırımı. Bu kısaca buna büyürken kazanıl, kazanmak diyelim. E, bu da e, yani bir şeyin büyüyeceğine, bir şirketin büyüyeceğine inanıyorsanız ona yatırım yapmak demek. Üçüncüsü de aslında bu üç yolu not etmekte yarar var. Özellikle tasarruf sahiplerimiz için söylüyorum. Üçüncüsü de tematik. Bir hisse senedi yatırımı yaparken e, bir e, ya da hisse senedi fonu yatırımı yaparken bireysel açıdan bu farkındalığımız çok önemli. Ben tamam buraya yatırım yapıyorum ama bu bir değer yatırımı mı? Bu bir, bir, bir tür büyüme yatırımı mı yapıyorum? Ya da bir tematik yatırım mı yapıyorum? Bunu, bunu görmek çok önemli. Ee, örnek vermek gerekirse, yani bizim ürün gamımız açısından örnek vermek gerekirse, işte değer yatırımı dediğimiz zaman bizim Ak e, Portföy hisse senedi fonumuz, A K üç fonumuz, e, özellikle değer yatırımı yapan bir fon. B U Y ise bu e, büyüme tarafındaki Türkiye'deki en önemli açığı kapatan fon diyebilirim. Çünkü Türkiye'de e, tüm yatırım fonlarına şöyle bir baktığınız zaman büyüme temalı, direkt olarak büyüme temalı, hatta e, üzerinde de bunu taşıyan, yani fonun isminde dahi büyümeyi taşıyan bir fon olduğunu görmüyorduk. Yani o, o sebeple aslında bu büyük yatırımcı ilgisinin sebeplerinden bir tanesinin de bu büyük açık olduğunu düşünüyorum. İşin tematik kısmına gelince zaten siz biraz önce bahsettiniz. Ee, bir temaya, bir e, konjonktürde öne çıkan bir temaya yatırım yapılmasını sağlayan fonlardı bunlar. Yine bizim ihracatçı şirketler fonumuz örneğin, yerli teknolojiler, yurt içi hisse senetlerinden bahsediyorum tabii. Ya da bankacılık gibi belirli bir sektöre, sektörel temaya yatırım yapılmasını sağlayan e, fonlar bunlar. Tabii ki hisse senedi portföyünüzü kendiniz de oluşturabilirsiniz. Burada bir e, engel yok ama e, dünyada hisse senedi yatırımı genellikle yatırım fonları ile yapılıyor ve bunların bazı sebepleri var. Malum e, birincisi çeşitlendirilmiş bir portföye yatırım yapmış oluyorsunuz. Risklerini azaltmış oluyorsunuz genel olarak portföyünüz.
Uzman bir yönetim sergileniyor burada. Tabii aynı zamanda da sürekli bir risk analizine maruz kalıyor portföyler. Yani düşünün, e, Türkiye ve dünyanın işte en iyi eğitim kurumlarında eğitim almış, bu konularda en iyi profesyoneller Ak Portföy'de sizin için yatırımlarınıza göz kulak oluyor. Yani bütün bunlar tabii ki hisse senedi yatırımını yatırım fonuyla yapmak açısından büyük bir konfor e, sağlıyor.
Peki Ali Bey, AkPortföy Büyüyen Şirketler Hisse Senedi Fonu BUY'u kurarken amacınız neydi? Yani biraz bahsettiniz aslında az evvelki yanıtınızda. Ama biraz da fonun hani yatırım stratejisini öğrenebilir miyiz? Yatırım felsefesi nedir?
Şimdi bir hisse senedi yatırım yolu olarak büyümeye çok önem veriyoruz. Yani bunun biraz önce bahsettiğim gibi büyüme yolunun, yatırım anlamında büyüme yolunun Türkiye'de önemli bir eksik olduğunu düşünüyordum. Ee, bunun hisse senedi yatırımı ile en, en çok örtüşen yol olduğunu düşünüyorum kişisel olarak da. Ee, gerçek yatırımın felsefesiyle de en çok örtüşen yol olduğunu düşünüyorum. Yani düşünün, bir fidan dikiyorsunuz ve onun büyümesini gururla izliyorsunuz. Düşünün ki bir şirkete ortak oluyorsunuz. Ertesi gün şirk, ortaklıktan ayrılıyorsunuz. Yani daha kısa vadeci yaklaşım açısından söylüyorum. Yani bu biraz sıra dışı bir şey olur. Dolayısıyla aslında alım satım frekansınız ne kadar yüksekse para kaybetme riskiniz de o kadar artar. Yani bunu, bunu unutmamak lazım. Ciddi akademik araştırmalar, ciddi üniversitelerde yapılan ciddi akademik araştırmalar çok net olarak bunu gösteriyor. İşte bu büyüyen şirketler fonumuzda Borsa İstanbul'da işlem gören, Türkiye'nin en hızlı büyüyen, deyim yerindeyse Türkiye'nin yıldızları arasından seçilen bu otuz şirkete yatırım yapıyor. E, bu analizleri tek başınıza yapmak oldukça zor ve her açıdan aslında maliyetli, zaman maliyetini de düşünün. Düşünün borsada beş yüz şirket var ve siz bunlardan en yüksek büyüme potansiyeline sahip otuz tanesine yatırım yapıyorsunuz. Aslında fonun bu yönüyle e, sistematik yatırıma da çok uygun olduğunu düşünüyorum. Yani sistematik yatırım derken neyi kastediyorum? E, düzenli olarak örneğin her ay ya da belirli periyotlarla bir hisse senedi temasına, bir hisse senedi yatırım yoluna yatırım yapmak. Bu açıdan da çok e, doğru bir fon olduğunu düşünüyorum. Sonuç olarak e, AkPortföy Büyüyen Şirketler Fonu Türkiye'de yaygın kısa vadeci, bu vurkaççı yatırım zihniyetinin bir antitezi, bir antidotudur.
Ali Bey çok teşekkür ediyoruz. Ben şimdi buradan fonun yöneticisi Hakan Bey'e dönmek istiyorum. Hakan Bey, aslında fon için bir endeks oluşturuldu. AkPortföy Büyüyen Şirketler Endeksi değil mi? Böyle bir endeks var. Bu endeks ne demek, nedir? Ve endekse dahil olabilmek için kriterler nedir? Yani şirketlerin Borsa İstanbul'da işlem gören şirketlerimizin bu endekse yer, yer alabilmeleri için kriterleri neler olarak belirlediniz? Önce bunu sorayım.
Tabii e, Serra Hanım, ben e, oluşturduğumuz endeksten bahsetmek istiyorum. E, AkPortföy Büyüyen Şirketler Endeksi e, adı üzerinde büyüyen şirketleri içinde e, barındıran bir endeks. E, tamamen bizim tarafımızdan, AkPortföy tarafından oluşturulmuş bir endeks. İçinde yüz adet hisse senedini barındırıyor. E, yüz adet en çok büyüyen hisse senedini barındırıyor. E, en çok e, büyüyen yüz hisse derken biraz iddialı bir söylem. O yüzden e, bunu biraz açmak istiyorum. E, biz bu yola çıkarken, büyüme e, endeksini kurmak isterken e, şirketleri aldık. Borsa İstanbul'da işlem gören tüm e, şirketleri sıraladık ve bu şirketlerin e, son üç yıllık periyotta satış büyümesine, e, esas faaliyet karı büyümesine ve vergi öncesi kar büyümesine baktık. E, ve bunlara belli bir ağırlık vererek bu tüm e, şirketleri sıraladık. E, ağırlıkları da şöyle e, belirledik açıkçası. yüzde altmış e, satış büyümesi, yüzde yirmi esas faaliyet karı büyümesi, yüzde yirmi de vergi öncesi kar büyümesi olacak şekilde. E, ve bu e, skorlamaya göre en üste çıkan yüz şirketi, en çok büyüyen yüz şirketi belirlemiş olduk ve bu yüz şirketi e, endeksin içine e, dahil ettik. E, ve bu e, endeks yılda bir kez revize olacak. E, yılda bir kez revizyon periyodu öngördük. Çünkü burada e, denetimden geçmiş yıl sonu finansalları esas alarak bunu e, hazırlıyoruz. O yüzden e, önümüzdeki dönemde, yani yıl sonu, iki bin yirmi üç yıl sonu finansalları çıktıktan sonra, genelde yıl sonu finansalları e, Mart sonu gibi bitiyor. O yüzden Nisan-Mayıs dönemi gibi tekrardan burada revizyon yapacağız ve e, yeni yüz şirketi endekse dahil ediyor olacağız.
Peki, e, fonun yöneticisi olarak e, aslında yatırım stratejisini sizden duymak da isteriz. E, burada bir aktif yönetim olacak mı? Yani sizin eliniz hamurun içinde olacak mı? E, sizin derken tabii ki hem e, Hakan Nazlı olarak sizin hem de e, AkPortföy e, Yatırım Komitesi de olabilir bu. Yani kararlar nasıl verilecek? Yoksa hani bu endekste yer alan e, fon, e, özür dilerim, şirketlere bir sıralama yapılıp e, buna göre daha pasif bir yönetim mi olacak?
Ee, çok teşekkür ederim soru için. Yani bu da aslında bizim e, altını çizmek istediğimiz bir nokta. O yüzden e, oradan başlayayım. Tamamen aktif yönetilen bir fon olacak e, bu fonu. E, burada e, adı içinde e, yani büyüyen şirketlere yatırım yapan bir e, fon bu fonu. E, burada az önce bahsettim. E, A K B Y S, AkPortföy Büyüyen Şirketler Endeksi bu fonunun e, karşılaştırma ölçütü olarak belirlendi. Onun içinde e, hatırlarsanız yüz adet en çok büyüyen şirketi koymuştuk.
E, biz BUY fonunda e, bunun içinden, bu havuz içinden en çok büyüyen otuz şirketi e, seçmeye çalışıyoruz. Yani bunu nasıl yapıyoruz? E, bizim kendi AkPortföy hisse ekibi olarak kriterlerimize uyan, e, yatırım planları belli, değerleme olarak da cazip gördüğümüz otuz tane şirketi alıp e, BUY fonunun içine koyuyoruz. E, konuşmamın başında da belirttiğim gibi tamamen aktif yönetilen bir fon olacak. Bu otuz şirketi koyduk bitti değil. Ee, burada yeni fırsatlar gördüğümüzde o hisseleri, o şirketleri fona dahil ediyor olacağız. Eğer halihazırda taşıdığımız hisse senetleri içinden de ederine geldiğini düşündüğümüz, hikayesinin bitmeye yaklaştığını düşündüğümüz şirketleri de e, açıkçası portföyümüzden çıkarıyor olacağız. O yüzden tamamen e, aktif yönetilen e, bir fon olacak.
Evet, peki izleyicilerimiz, yatırımcılarımız fonların aslında içlerinde neler olduğunu da çok merak ediyorlar. Hangi şirketler olduğunu. Bunu da e, tabii e, sizlerin işte her ayın ilk haftası KAP'a gönderdiğiniz portföy dağılım raporlarından e, takip ediyorlar. E, biz de şimdi merak ediyoruz. Acaba e, bu dönemde öne çıkarttığınız sektörler hangileri BUY fonun içerisinde?
Ya işte burada şunu tekrardan belirtmek istiyorum. E, aktif yönetilen bir fon olduğu için sürekli e, aslında burada yatırım yaptığımız sektörler, şirketler değişiklik gösteriyor olacak. O yüzden e, sizin de bahsettiğiniz gibi e, ay sonu raporunu baz alarak şu an hali hazırda taşıdığımız e, portföydeki e, ağırlık verdiğimiz sektörlerden birazcık e, bahsedeyim. Ama dediğim gibi bu şu anki portföy yarın e, farklılık gösterebilir. Sadece bizim e, bakış açımızı anlamak adına, yani anlatabilmek adına e, nasıl yatırım yapıyoruz burada. O yüzden güncel portföyün ağırlıklarından biraz bahsedeyim. E, yani biz burada yola çıkarken önümüzdeki iki üç yıllık e, dönemde en çok hangi şirketleri konuşacağız, hangi sektörleri konuşacağız, hangi sektörlerde en çok büyüme olacak diye e, düşündük. Ve e, bu perspektifte e, hangi sektörlere yatırım yapalım diye kendi aramızda tartıştık. E, yani buradan öne çıkardığımız sektörler e, yenilenebilir enerji, e, tarım ve gıda, e, otomotiv, teknoloji gibi sektörler ön plana çıktı. E, mesela e, yenilenebilir enerjiden niye mesela ön plana çıkıyor? Ondan e, biraz e, bahsetmek istiyorum. E, baktığınız zaman Türkiye'nin en büyük e, sorunlarından biri cari açık ve cari açık içinde de en büyük e, kalemlerden biri e, enerji. O yüzden e, ülkemizde bu cari açık sorun çözülmek istendikçe enerjide, yenilenebilir enerjide yatırımlar e, devam edecek. O yüzden öngörülebilir bir vadede yenilenebilir enerji yatırımlarının, de, devlet teşviklerinin devam edeceği aşikar. Bu hidro alanında olabilir, rüzgar, güneş, hepsinde e, yatırımların devam edeceğini düşünüyoruz. Özellikle güneşte çok büyük bir fırsat olduğunu düşünüyoruz. E, çünkü Türkiye güneş enerjisi bakımından çok elverişli bir e, ülke. Hem yüz ölçümü olarak hem de güneşli gün sayısı olarak.
E, ancak toplam elektrik üretimimize baktığımız zaman e, bunun içinde güneş enerjisinin payı oldukça düşük. O yüzden bunun önümüzdeki dönemde e, artarak devam edeceğini düşünüyoruz. E, şunu da belirtmem lazım. Son iki yılda ciddi bir yatırım yapılıyor buraya. E, çok ciddi güneş enerjisi yatırımları yapıldı. Ama dediğim gibi hala çok düşük seviyede. O yüzden bunun e, devam etmesi e, kaçınılmaz. E, hatta diğer taraftan e, yavaş yavaş yollarda elektrikli araçları da görmeye başladık ve bu dönüşüm de önümüzdeki dönemde hızlanacak diye düşünüyoruz. Bu da elektrik tüketimini arttıracak. O yüzden e, yani burada e, yol çok daha uzun diye düşünüyoruz. E, o yüzden yenilenebilir enerji, elektrikli araçlar, elektrikli araçların hem yan sanayi hem elektrikli şarj istasyonları tarafı bizim e, önümüzdeki dönemde büyümeyi beklediğimiz e, sektörlerden. E, burada yalnız bir şeyin altını çizmek istiyorum. E, malum son zamanda e, yurt dışından da ciddi bir e, yatırım olacağı yönünde e, haberler çıktı medyada yenilenebilir enerji alanında. O yüzden e, belli başlı şirketlerde de çok ciddi fiyatlamalar oldu. O yüzden konuşmamın başında da belirttiğim gibi bu aktif yönetilen bir fon. Eğer bir şirketin, bir hissenin edene geldiğini düşünüyorsak çok rahat portföyden çıkarılabiliyoruz. Bunu da önemli bir nokta olarak tekrardan e, belirtmek istedim. E, yer verdiğimiz sektörlere devam edecek olursam e, tarım ve gıda e, yine bizim çok öncelikli sektörlerimizden biri. E, son zamanlarda birçok ülkenin ihracat kısıtlamaları getirdiğini görüyoruz kendi ürettiği ürünlere, kendi güvenilirliğini sağlamak için. Diğer yandan e, iklim değişiklikleri ve artan sıcaklıklar da e, burada e, ekosistemi tehdit eden unsurlardan. O yüzden bunların da önümüzdeki dönemde tarım şirketlerinin değerini yukarıya e, çekeceğini düşünüyoruz. E, diğer taraftan da konuşmanın başında bahsettiğim gibi e, turizm, teknoloji, bunlar da diğer e, ağırlık verdiğimiz sektörler. Bu şekilde özetleyebilirim.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. E, Ali Bey, e, size sorayım. E, BUY fonunu almak isteyen yatırımcılarımız e, nereden alabilirler acaba fonu?
Serra Hanım, biliyorsunuz yatırım fonları Türkiye'deki tüm bankalardan ve aracı kurumlardan kolaylıkla satın alınabiliyor. Dolayısıyla yatırımcılarımız da hangi bankayla çalışıyor olurlarsa olsunlar, e, kendi bankalarından fonu alıp kendi portföylerine ekleyebiliyorlar.
Evet. E, son sorum, e, Ak Portföy'ün bundan sonrası için planlarında neler var? E, özellikle hisse senedi, yeni e, yurt içi hisse senedi e, fonu anlamında e, yeni fonlar gelecek mi? Bunu sorayım Ali Bey size.
Serra Hanım, tabii ki e, değerli tasarruf sahiplerimize yurt içi hisse senedi varlık sınıfında yeni fonlar sunmaya devam edeceğiz. E, aslında birçok yenisi gelecek ama bir tanesinden çok kısaca bahsetmek istiyorum. E, yatırımcılarımızın da tasarruf sahiplerimizin de ilginç bulabileceğini düşünüyorum. E, Ak Portföy BIST Şirketleri Hisse Senedi Fon Sepeti Fonu. E, fon kodu A P J.
Adı üstünde bir fon sepeti fonu. Yani aslında diğer fonlara yatırım yapan bir fon. Peki ne yapıyor? Türkiye'deki hisse senedi fonları arasında getiri performansı en iyi fonlara yatırım yapıyor. Son altı aya, bir yıla, iki yıla ve buradaki getiri performansına bakıyoruz ve en iyi yönetildiğini düşündüğümüz fonlara yatırım yapıyoruz. Böylece tasarruf sahibi Türkiye'de hangi hisse senedi fonuna, hangi e, kurumun yönettiği hisse senedi fonuna yatırım yapayım diye araştırma yapmasına çok fazla gerek kalmıyor. Aslında fonun değer önermesi de bu. E, dolayısıyla aslında Türkiye'nin en iyi getiri performanslı fonlarına, en iyi yönetildiğini düşündüğümüz fonlarına tek bir fon aracılığıyla yatırım yapmanızı sağlayacak bir yatırım fonu olduğunu söyleyebilirim. Tabii önümüzdeki, önümüzdeki dönemde e, tasarruf sahiplerine birçok yeni sürprizimiz olmaya devam edecek.
Çok teşekkür ediyoruz Ali Bey, Hakan Bey, aktardığınız bilgiler için, BUY'u bize tanıttığınız için. Sizlere ve yatırımcılarımıza hayırlı olmasını, bol kazançlı olmasını diliyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Tekrar görüşmek üzere.
Sevgili izleyicilerimiz, görüşmek üzere, hoşça kalın.